Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine gelişmelere dair partimizin açıklamalarını sizinle paylaşacağız. Bu hafta tartışılan konulardan bir tanesi Diyarbakır'da bir yola Şeyh Said Efendi'nin isminin verilmesi meselesiydi. Malum Diyarbakır'da Silvan yolunu Elazığ yoluna bağlayan bulvara Şeyh Said Hazretlerinin ismi verildi. Bu doğrusu toplumda çok olumlu karşılandı, çok sevindirici bir durum. Ancak basında olumsuz bir şekilde tartışıldığını da siz takip etmişsinizdir. Şimdi Şeyh Said Efendi Kürt toplumunun değer verdiği önemli bir alim, önemli bir şahsiyet. Her ne kadar farklı düşünenler olsa da bu realiteyi değiştirmiyor. Bir bulvara Şeyh Said Efendi'nin isminin verilmesi geciktirilmiş, güzel, olumlu bir karar. Bunu burada belirtmek isterim. Öte taraftan ailesinin, yakınlarının ve oradaki yöre halkının hem Şeyh Said Efendi'nin hem Bediüzzaman Said Nursi'nin hem Seyit Rıza'nın ve diğer mezarları kayıp olan şahsiyetlerin mezarlarının yerlerinin topluma söylenmesi, ailelerine bildirilmesi büyük bir beklenti haline gelmiş. Türkiye'de normalleşmenin sağlanabilmesi, kardeşliğin tam olarak tesis edilmesi anlamında bu tür adımlar çok olumlu ve güzel gelişmelerdir. Sürece de ciddi anlamda katkı sunacaktır. Bunun bu şekilde yansımaları olduğunu da hep beraber müşahede ettik. Kürt meselesinin çözümü yolunda atılacak adımlar kardeşliği elbette ki ciddi anlamda pekiştirecek ve ülkenin kalkınması için de büyük bir sinerji, büyük bir enerji oluşturacaktır diye düşünüyoruz. Normalleşme adımlarından hiç kimsenin korkmaması lazım. Bu tür şeyler oldukça güzel ve sürece olumlu katkıda bulunacak olan hususlardır. Değerli arkadaşlar, SGK teşvikleriyle alakalı bir hususa da değinmek istiyoruz. Malum şu an asgari ücret yeni yıl için asgari ücret rakamının belirlenmesi çalışmaları başladı. Bu konuyla alakalı toplantılar öteden beri yapılıyor. Henüz karar verilmemiş ama süreç şu anda devam ediyor. Şimdi önümüzdeki günlerde bu rakam açıklanacak, belirlenecek ve açıklanacak. Yapılacak zammın asgari ücretle çalışan şahsın ve bakmakla yükümlü olduğu ailesinin ihtiyaçları göz önünde bulundurularak belirlenmelidir. Vatandaş bu şekilde ancak enflasyona ezdirilmemiş olacak. Eğer ailesi hesaba katılmazsa ne yapılırsa yapılsın, ne kadar arttırılırsa arttırılsın enflasyonun yüksekliği oranında altta kalacak ve insanlar mağdur olacaktır. Bununla birlikte küçük ve orta ölçekli işletmeler de gözetilmeli, işveren de zora sokulmamalıdır.
Hali hazırda yüksek vergiler ve SGK primlerinin yüksek oluşu işvereni oldukça zorlamaktadır. Yüksek SGK primleri işvereni işçi çıkarmaya, sigortasız işçi çalıştırmaya veya sattığı ürünlere zam yapmaya ya da bunlardan hiçbirisini de yapamazsa küçülmeye giderek iş yerini kapatmaya zorlamaktadır. Buna mecbur bırakmaktadır. Bunun önüne geçebilmek için hükümetin de işverenlerle birlikte taşın altına elini koyması kaçınılmaz bir zorunluluktur. Bir işçinin sigorta maliyetinin brüt asgari ücretin %37,5'i olması işveren için çok ağır bir yük durumundadır. Her ne kadar borcunu düzenli ödeyen işverenlere 5 puanlık bir indirim uygulansa da, yani %32,5'a kadar indirilse de bu maalesef yeterli olmamaktadır. Maliyetler yine de çok ağır bir şekilde işverenleri zora sokmaktadır. Bunun için yapılması gereken bir iki hususa da değinmek istiyorum. Daha önce primlere uygulanan %5 artı %6 oranındaki indirim tekrar uygulanmalıdır. Buna şiddetle ihtiyaç vardır. Bu uygulama bitirilmemelidir. Yine daha önce uygulanan ilave istihdam indirimleri ve benzeri teşvik uygulamaları da muhakkak surette devam etmelidir. Sonuç olarak SGK primleri konusunda hükümet de taşın altına elini koymalı ve gerekli teşvik ve indirimleri işverene, esnafa sağlayarak bu işin daha makul hale gelmesine katkıda bulunmalıdır. Bir diğer husus Güzeldere geçidi ile alakalıdır. Van Hakkari Karayolu'nun 32 virajlar olarak bilinen 2730 rakımlı Güzeldere geçidinde 2015 yılında yapımına başlanan tünel 2023 hatta 24'e girmek üzereyiz, halen geçen bu 8-9 yıla rağmen tamamlanamadı. Bu güzergah uluslararası ticaret için kullanılan İpek Yolu'nun önemli bir geçidini teşkil etmektedir. Bu tünelin bölge halkına güvenli ulaşımdan ticari faaliyetlerin canlanmasına kadar çok çeşitli anlamlarda büyük bir katkısı, faydası olacaktır. Ayrıca önemli miktarda yakıt ve zaman tasarrufu da sağlayacaktır. Bölgenin zorlu coğrafi ve iklim şartlarının etkisiyle birçok ölümcül kazanın yaşandığı bu geçit, yapımı devam eden tünelin bitirilmesiyle halkımıza rahat bir nefes aldırtacaktır. Değerli arkadaşlar, kışın karayollarının kar küreme, tuzlama ve yolu sürekli açık tutma çalışmalarının maliyeti, zorluğu ve oluşturduğu mağduriyet göz önüne alındığında 45 dakikalık yolu 5 dakikaya düşüren ve bu tünelin en kısa zamanda bitirilmesinin genel anlamda hem bölgeye hem maliyetlerin düşürülmesine çok ciddi anlamda katkıda bulunacağı açık bir durum. Başka bölgelerde yapılan zor ve zahmetli daha büyük birçok proje kısa sürede tamamlanırken toplam uzunluğu 3100 metre olan bu tünel yıllar geçmesine rağmen halen neden bitirilemiyor doğrusu biz de anlayamıyoruz. Bu konuda kimin ihmali varsa kamuoyu bu konuda bilgilendirilmeli ve proje daha fazla geciktirilmeden muhakkak surette tamamlanmalıdır.
Değerli arkadaşlar, depreme dair de bir hususa dikkat çekmek istiyorum. 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden en fazla etkilenen illerden bir tanesi de Gazi şehrimiz, yani Gaziantep'tir. Burada özellikle tarihi yapılar, camiler çok ağır hasarlar gördü ve depremden sonra bunlar kaderlerine terk edildi. Depremlerde hasar gördükleri için ibadete kapatılan camiler ile ziyarete kapatılan bedesten ve han gibi tarihi yapılan restore edilememesi ya da edilmemesi bu mekanları maalesef hırsızların, art niyetli insanların ve madde bağımlılarının mekanı haline getirmiştir. Bu durum esnafı ve halkı mağdur etmekle birlikte aynı zamanda tedirgin etmektedir. Özellikle cuma namazları için uzak camilere gitmek zorunda kalan insanlar özellikle bu kış şartlarında ciddi bir zorluk yaşayacaklardır. Gaziantep kent merkezi diye tabir edilen eski şehir kısmında 23 tane cami vardı. Bunlar genellikle tarihi camilerdi. Bu 23 camiden sadece 3 tanesi şu anda ibadete açık. Gaziantep aynı şekilde Zincirli Bedesten Çarşısı'nın da bu kaderi bir mağduriyet yaşadığını ifade etmek isteriz. Zarar görmesine rağmen halen restorasyon ve sağlamlaştırma çalışmaları tamamlanamadı bu Zincirli Bedesten Çarşısı'nda. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nce birinci derece anıtsal eser niteliği taşıyan bu yapının güçlendirilme çalışması nedeniyle dükkanları boşaltılan esnafa her ne kadar geçici olarak ahşaptan standlar yapılsa da bu standlar ihtiyacı karşılamaktan çok çok uzak kalmıştır ve esnaf halen mağdurdur. Esnafımız bir an önce çarşının güçlendirilme çalışmalarının tamamlanmasını istiyor. Böyle bir beklenti içerisindedir. Söz konusu hasarlı yapıların yeniden imar ve restorasyon çalışmaları hızlandırılarak tamamlanmalı. Vatandaşların mağduriyetleri giderilmeli ve özellikle camilerin tamiratlarının tamamlanması süreci hızlandırılmalı ki insanlar rahat bir şekilde ibadetlerini yapabilsin. Değerli arkadaşlar, son olarak Şırnak'a dair bir meseleye de vurgu yaparak, değinerek bitirmek istiyorum. İdil ilçesi Şırnak'ın önemli kadim ilçelerinden bir tanesi. Ancak yıllardan beri özellikle Batı'ya, Avrupa'ya göç veren, hatta en fazla göç veren ilçelerimizden bir tanesi. Bu nedenle nüfusu bırakın artmayı her geçen gün daha da düşmektedir. Bu durumun yetkililer tarafından incelemeye alınması, değerlendirilmesi, sebeplerinin araştırılması lazım. Orada halkı tutacak, istihdam oluşturacak, üretime katkıda bulunacak ya da bölgeye katkıda bulunacak ekonomik, iktisadi, sosyal hiçbir çalışma, altyapı, yatırım yok. Şehrin çok ciddi altyapı ve üst yapı sorunları söz konusudur. Diğer bölgeye bağlantılı, bölgeyle bağlantılı istikrarsızlık ifade eden durumlar da işin içerisine eklenince insanlar çözümü kaçmakta buluyor. İdil'in göç verme sürecinin durdurulmasını biz çok önemli görüyoruz. Bu kadim şehrin bu şekilde boşaltılmasına müsaade edilmemelidir.
Halkın yaşayabilmesi, geçimlerini sağlayabilmeleri anlamında, şehrin geliştirilmesi, sosyal ve kültürel dokusunun güçlendirilmesi anlamında oranın şiddetle yatırıma ihtiyacı var. Fabrika, istihdam, üretim anlamında ciddi yatırımların yapılması lazım. Şehrin altyapı ve üst yapısına dair sorunların giderilmesi lazım ki halk orada rahat bir şekilde kalabilsin, kültürünü, inancını, değerlerini kendi memleketinde yaşayabilsin. Buradan kaçmak zorunda kalmasın. Anlatacaklarım bu hususlardır. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.